Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Melihcan. Bugün sizlerle bir <clears throat> özür dilerim. Bugün sizlerle bir duyuru videosu çekiyoruz. Önemli bir duyuru. Her zaman sizin haberiniz olmadan video attığım için bazı videoları kaçırabiliyorsunuz. Artık her gün video atmaya çalışacağım. Okullar da bitti. Ama okullar başlarsa bir sıklıkta olacak. O zaman duyuru atarım. Yine her gün video çekmeyi düşünüyorum. Videoda böyle saat 6. Aynen. Saat akşam 6. Kaç oluyordu? 18.00'da. 18.00. Evet. Böyleydi benim diyeceklerim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.